Erkan e, hocamla, Erkan abimle beraber, hacımla beraber zirveye çıkıyoruz.
Zirveye çıkıyor.
Şu an dokuz Çam yoluna doğru gidiyoruz. Daha doğrusu Gökhan'a doğru gidiyoruz. Şükürköy'üne doğru. Orada bir paraşüt tepesi var. Ee, zirve a, sert girme virajlara, araba falan gelir.
Açtım onlara.
Şu an oraya doğru çıkıyoruz. Yaklaşık beş dakika sonra orada olacağız diye bekliyoruz. Hem de sisler var. Onu da gösterelim şöyle.
Sisler için geldim.
Ee, er, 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 Erbaa'da sis her zaman olmaz. Hele yazın hiç olmaz. Ee, onun bahanesiyle o ne güzel manzara ya.
Evet.
Hacım teşekkürler.
Ben, ben de buralar.
Hem simidimizi aldık hem çorbamızı aldık.
Evet. Siz da zirvede.
Hem de manzarası mı alacağım? O zirvede vallahi çok güzel ya. Şuna bak.
Oran ne biliyor musun? Ateşli Pehlivan zirvesi.
Şu an şu an aynen. Şu an bulutlar için ee, ya açıkta zenginliğin tadını, fakirliği çok tattık.
Hep mi fakir kalacağız? Hep mi fakir kalacağız? <laughs>
Biraz zenginliğin tadını tat bakalım nasıl bir şeymiş. Pastatımızla, değil mi?
Hanım çalışsın gelsin parayı ben de bu dağlarda yiyeyim. <laughs>
<laughs> Canım e, o kendi hesabını yaprak topluyor. Sana vermez parayı.
Nasıl vermiyor?
Allah bilemiyorum.
Evini
Of, manzaraya bak ya, çok güzel.
Ferenge düzünde bırakırım ben diyorum hanıma.
He?
Eğer bir şey yaparsan Ferenge düzünde seni bırakırım.
Ya bunu bak kayıt, kayıt açıyor bak.
Öyle diyorum ben. Olsun.
Onu onu açma öyle şeyleri.
Niye ya? Hanıma diyorum eğer bir yaramazlık yaparsan seni Ferenge düzüne bırakırım bak.
Söyleme. Ya, ya ister adamı çalıştır e, tarlalarda.
Sahip çıkanın da yok. Sahip çıkanın da yok. He.
Ondan sonra parasını da el koy. Ondan sonra Ferenge düzüne bırakırım diye de tehdit et.
Ee,
Seninki de hiçbir kitapta yeri yok ha. Ha şu taşı alalım. Taşı alalım taşı. Dur.
hacı zamanımız yok.
Alalım, sevap sevap. La sevap alalım.
Zamanımız yok hacı zaman.
La hadis vardı hadis. Peygamberimiz hadisi vardı.
Ya semaver yakacağız.
Kim bir yoldan taşı alırsa he.
Orada orada Kur'an okuyacağız. Semaver açacağız.
İyi, o sevabı buradan alacağız.
Ders okuyacağız.
Hadi bakalım.
He, orada ders okuyacağız. Saat dokuzda da sanayiye ineceğiz.
dokuzda.
Randevumuz var evet.
Ee, iyi olur. dokuzda ben de kahvaltıya inerim şeye.
O nereye?
Ee, neydi? Bizimkilerin medreseye.
Medreseye. Evet, dokuzda senin medreseye ben.
Oo, sisin içinde şu an sis görme şu an şeyi boyutu fazla yok ama şu an tam sisin içine girdik.
Şu an ben bunun için geldim hacı.
Çok güzel ya.
Şu sisleri
Allah razı olsun, bizi buralara getirdin.
e, evet, daha ara ara buraya geleceğiz.
Değerli kıymetli arabanla.
Bu rampa
Buranın kötü tarafı her taraf e, yılan gibi. Ya buraya kışın nasıl çıkıyorlar?
rampa
Ben yazın bile burası tehlikeli. Kışın nasıl gidiyorlar buzda?
es, eskideydi o.
He? Buzda nasıl gidiyor minibüsler burada?
Eskide. Şimdi gidiyor. Zincir takıp gidiyorlar.
Zincir.
Evet.
Vallahi ya çok tehlikeli baksana.
Şimdi zincir takıp şu, şu manzara.
Şu an bile tehlikeli.
Hacı.
He efendim.
En sevdiğim manzara.
İşte çeşme var, onun yanına mı gitsek? Çeşme var ya.
Çeş su aldım.
Aldın mı?
En kaliteli suyu aldım.
He.
Çeşmenin suyu bundan daha kaliteli su. Bizim suyumuz hazır. Sadece orada odun onun için geldim ben zaten.
Oo, sise bak.
Sizi çok severim.
Odunu buluruz ya.
Sis lambaları otomatiği açtım.
Aç aç. Çünkü araba falan gelir, çakmayalım.
Ben bu manzara için geldim. Bunun için. Ha, bu kadar yetersiz.
Gitti ses bak. Biraz önce ne kadar ses vardı.
Hı. Şimdi bir daha karşımıza çıkacak.
İçinden geçtik gitti.
O yetiyor işte. Ben bu e, ya ne kadar güzel ama.
Oo, şu kayalara baksana ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Allah Azze ve Celle.
Yani burada Erbaa ayaklarımız altında çay içecek beraber.
Hadi bakalım. Yavaş.
Erbaa ayaklar altında.
Kemeri de bağlamadık, uçar uçarsa Allah korusun.
Bugün salı takılı ya.
Benim benim.
Takılı yerde.
La benim üstümde takılı değil.
Yalandan yalandan takılı.
Yalanını bilmem, benim takılı değil.
Yalandan takılı.
Takla makla atarsa beni atar araba şimdi.
Fatih Karakoç'u buraya getirdim. Fatih Karakoç buraya dedi ne kadar güzel yer. Beni bir daha buralara gelsene dedi.
He.
Yo, doğayı seviyorum diyor. Doğa yürüyüşü yapak. Yaptık burada doğa yürüyüşü.
He.
Ya.
üç nokta elli saniye. beş dakikada çıkamayacağız. İkinci kaydı başlattım. Evet, Gökkale yoluna doğru yavaş yavaş çıkıyoruz kaleden. Şurada bir seyir terası var. Paraşütçülerin atladığı. Kayıt büyük ihtimal beş dakikada oraya ulaşamayacağız. <clears throat> La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. Oh, dağların arası sislere baksana.
Aman
Evet, bir araba geldi ilk defa karşıdan.
Evet.
on dakikada yol yapıyoruz. Bir tane karşılaştık.
Yani yokuş aşağı bırakın kayaları, yolları temizliğe temizliğe in.
Ve ve sonra aşağıdan mı bulacağım öyle?
Yokuş aşağı. Erbaa'da gelip görüşürüz.
Merhaba, yürüyerek mi gideceğim şeye?
Hı. Evet. Taşlara.
Param da yok la, hiç üstüme cüzdan da almadım. Yapmam öyle bir...
Para vereceğim sana.